Kendine gel lan.
Siz oynayın ben.
Dürbün yok ki aman koyayım.
Hasan gene a** koyayım adanın diğer tarafında gene ya. Hay a** koyayım, öğretemedik yanımıza atlatmayı ya.
Ya dur be.
üç x niye takılı bunda?
Ben geldim.
Lan yanlış arabadan atladım.
Ay.
Ölürsem kalbime gelme istemem.
Şarkının a** koydu bir kere de.
<laughs>
Gidiyorum ölmeye. Ben burada adamda zaten öldürdüm adamı. Aha. Biraz kit alayım bu neden. Bir s**im yok sende de ananı avradını kökünü s**eyim senin.
Benimkini boynuna dolayayım öyle gelsin.
Ağzına kalktım mı seni.
Toto'yu kızdırmayın.
Seni öyle bir s**eyim var ya. Uf.
Sen anca elini
Ben onu s**eyim de seni de s**eyim ayrı.
Kalk Mustafa brat.
Hey Allah.
Hasan da hiç Bulgarca bilmiyor ya. Bulgarca konuşuyorum onunla.
Ağzından dilini çeviremiyor, bana Bulgarca da konuşuyor. Ha dobre brat, yıkaksın.
Küfür mü ettin? Ezekozet tanım o zaman.
Ananı s**eyim senin. Bir sandığı açayım, açayım arkanı senin açayım.
Arkana açayım açayım bir şey dedi adama.
Ee, derim ben. Senin de arkanı açarım ha. Tamam mı?
Sen anca benim s**imin kafasını açarsın.
Baba ya. Ne diyorsun sen?
Neyse o kardeşim.
Seni seni <laughs> öyle bir s**eyim, emekleyerek s**eyim seni ha.
Sen öyle bir bütün Türkiye ayakta alkışlar.
Şedap Hasan.
Hasan s**sin seni.
Bana mı diyor la o? Diyorsun sen.
Yok ben sana demedim kanki. Bak şimdi sen şimdi böyle ee, iyice s**tir koydum mu boynuzcusu bir sus.
Kes lan!
<laughs>
Sana öyle kayacağım ki dibine kadar kayacağım sana.
Sen anca merdivenden kayarsın.
Lan gemi nerede koydum bu gemisini de s**eyim, Hakan'ı da s**eyim ayrı.
Tövbe yarabbi.
Evet hoşuna gitmedi mi? Tamam bütün sokmayacağım yarısını sadece hadi.
<laughs>
Acımaz. Onu bir görsen aşık olursun tamam mı?
Göremiyorum işte, mevzu orada koyayım, içine kaçmış.
Aç ağzını emin göreceksin.
Açtım, getir hadi.
Hadi benim s**eyim ağzında olsun.
İyi yaş.
Hadi bakalım.
Hayda.
<laughs>
Ha burada.
Bas Toto bas.
İçeri gir, içeri gir.
Bana ne küfür ediyorsun kardeş?
Çünkü e, Hakan'ı getirmiyorsun Bulgaristan'a, ona kakayım parmağı. Sen Bulgaristan'a e, şeye mi geleceksin? İzne tatil mi yap?
Ya tüm Bulgaristan seni s**sin inşallah ya.
Ağzına kalktım bu nesi seni.
Bir iki kelimeyi bir araya getiremez amına koyayım. Bana ettiği kelimelere bak ya.
Benim deveyi sürebilecek mi kanka ağzından?
<laughs> Hasan kaldırmaya git.
Kodumun delisi.
Of mükemmel.
Hasan git kaldırmaya. <laughs> Ne koyayım be.
Hepsi Hasan Kotov yüzünden. Deveyi dümdüz sürüyor amına koyayım.
Beni adamların ortasına bırak şimdi gel deveye gel suçlu gör. Koydum.
Bırak kaç dedim amına koyayım. Sen adamların üstüne dümdüz sürdün, bayıldım bir daha amına koyayım.
Ben o zaman sürüp sen ne zıplamadın devenin üstünden çıkmadın. Vere.
Biriniz boşlayan kardeşim, bu ne? Sabahtan beri sizi bekliyoruz ya.
Yer vereyim.
Akrep mi? Hasan Kotovu atın gitsin ya.
Oo.
Öyle mi? Vay a**ına koyayım, sen o kadar adamdan beni mi buldun?
E lan sen.
O bizim baş tacımız ya.
Ya Allah razı olsun, teşekkür ederim de.
<laughs>
Bu ip
<laughs>
Oğlum sen, o zaten sabah üçte kalkıyormuş.
ne ya? Allah.
Şu saate kadar gitmesi lazım da gitmedi. Hayret, şaşırtıcı.
Gitmem. Sevgili kulum var burada benim.
Hasan
Sevgili kulum ne demek lan?
Efendim.
sen git kardeş, git de yat uykuna bak.
Gideyim mi? Gideceğim ya.
<laughs> Şaka yapıyorum, oynayın oynayın, ayıp ediyorum.
Ben iniyorum oraya Kaan. Biraz çalmış olabilirim, kusura bakmayın. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel lan.
Siz oynayın, ben dışarıdayım.
Nasıl düştü o? Nasıl oldu lan o?
Dürbün yok ki aman koyayım.
Hasan gene a** koyayım. Adanın diğer tarafında gene ya. Hay a** koyayım, öğretemedik yanımıza atlatmayı ya.
Ya dur be. Aha adamlar hepsi burada.
Abi yanımızda oynasan ölmeyeceksin a** koyayım.
İşte bu şey yani.
Birlikten güç doğar, birlikten güç doğar. Bak atasözü, Türk atasözü bu.
A- antrenman yapıyorum, antrenman. <laughs>
Bence adamlar itman yapıyor senin üstünde gibi geldi bana.
Antrenman.
Hakan'ı s**eyim bak yalan dersen.
Oğlum, oğlum benim suçum ne lan?
E İşte
Ben de küçük Hakan'a söylüyorum.
<laughs>
Bak Aksen Kotov neler diyor diyorum.
<laughs>
Dışarıdan gel gelebilir.
Ben girdim içeriye ya. Lan yukarıda ot-
Marked a location.
Allah belanızı versin.
Eyvah.
Evet. İnanmıyorum ya. Böyle oyunculuk olmaz ya.
Yatmış oraya.
üç x niye takılı bunda?
ben geldim.
Yanlış yerdesin.
There are enemies nearby.
Arkasından kaldırıyor muhtemelen.
Burada da olacaklar.
Arkadaşlarını çağırabilir. On iki. Onu onu satayım. Nokta atışı geldiler lan. Ah be. Burası çok sıkıntı bir yer biliyorsun değil mi?
Hı hı. Şimdi kaldırıyorum. Burası biraz kastı.
Korkuyorum bir yerden böyle diye biri çıkacak diye. <laughs>
Thanks.
O şelalede gizli geçit olabilir.
Marked a look.
Arabamıza binelim. Ben bir şu benzini alayım.
Yakıt var mı arabada?
Var var.
Hasan gidiyor.
Ben buradayım evet.
Lan yanlışlıkla arabadan atladım.
Ay.
Ananı.
Uçtum lan.
Arabada takla attı koyayım.
Arabayı nasıl döndüreceğiz lan?
Araba arkamda benim.
Hasan bizi alman lazım gel.
Bir bomba atsanız şunun altına.
Hemen deniyorum. Bir tane bombam var.
Bir kişi binsin, bir kişi binsin.
Saldım atayım denince at saldım.
Yerden at, yerden. Hasan koyayım gel al bizi biraz be.
Dur.
Araban maraban yok mu?
Adam adam,
Yaklaş biraz ha.
Saldım saldım.
adam yanımda abi.
Bende hiçbir şey yok. Ben öldüm.
Eyvah koyayım ya. Yedik.
Geliyorum size doğru ben.
Oğlum basacak bir şey yok, öleceğiz lan. Öldük ya, sal. Malzeme de yok. Bayıldım.
Aynı bende de. Ben de düştüm.
Git git.
<laughs> Yolda mefta.
Hasan yaklaş.
Nereye?
Hasan nereye?
Alandasın değilsiniz. Öleceğim ben de.
Yine Hakan. Ya o okunu s**eyim, ok kilitlendi ya.
Gitme lan gitme Hasan. Onun devesi var, gelir bir şey.
Git de yok. Bir şey de yok. A koyayım. Nereye çıktım ben? Hey.
Ey.
Hey a koymamış.
Alan da bize atabileceği en uzak yere atıyor ya.
Ölürsem kalbime gelme istemem.
Şarkının koydu bir kere de.
<laughs>
Gidiyorum ölmeye. Ben burada adamda zaten öldürdüm adamı. Aha biraz kit alayım bu neden? Bir s**im yok sende de ananı avradını kökünü s**eyim senin.
Akrebin müttefikleri her zaman yanındadır. Jamaika akıl hocasıdır. Efe küçük kuzanidir.
Öldü.
Aslan partneridir. Yıkılmaz abisidir. Hakan dostudur. Hasan kankasıdır.
E.
Aa, diye öldü.
Söyleyin arkadaşlar, var mı böyle ekip P U B G Mobile?
Hasan sen bu win'i al. Ben cümle aleme lahmacun ısmarlayacağım zengin olduğum zaman.
Araba geliyor. Hasan sağında araba geliyor.
Gördüm gördüm.
Dur dur kanka karışma bekle.
Beyler ben kaçtım.
Kendisi yapsın. Kafası zaten karışık. Daha da karışmasın.
Hadi görüşürüz, iyi geceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar kanka. Levent abi arıyorum.
Alo.
Hoş geldin abi tekrardan.
Şurada.
Yer boşaldı. Direkt seni aradım.
Aa.
İyi. Bunlar daha oyunda gözüküyor.
Tamam gösterdim.
Hasan Kotov.
Canım.
Boynuna dolayım da öyle gez. Anladın mı?
Yok.
Benimkini boynuna dolayım öyle gez.
Ağzına kalktım mı seni.
<laughs>
Toto'yu kızdırmayın.
Seni öyle bir s**eyim var ya. Uf.
Sen anca elini.
Ben onu s**eyim de seni de s**eyim ayrı.
Hasan böyle elini attığında eline geliyor mu? Ucuyla mı tutuyorum böyle?
Çok komik.
<laughs> Hasan!
Kalk. Kalk Mustafa brat.
Hey ya bak.
Hasan da hiç Bulgarca bilmiyor ya. Bulgarca konuşuyorum onunla.
Kanka sen ağzından dilini çeviremiyorsun, bana Bulgarca da konuşuyor. O nasıl olur?
Kalk Mustafa brat dedim koyup.
<laughs>
Eee dobre brat, ti как си?
Küfür mü ettin? Ezekozet tanım o zaman. Anlamını bilmiyorum gerçi de bunun.
Yok aman abi.
Da Kürtçe küfür ediyor.
Ne yapıyorsun diyor kanka. Ne yapıyorsun diyor.
He, karınca duası gibi Bulgarca.
Ne bu ne?
Ya be. Şunu baydım abi, çekin abi.
Herif çıkarken ışınlandı. Herif ışınlandı ışınlandı.
Ananı s**eyim senin. Bir sandığı açayım açayım arkanı senin açayım.
Ne dedin a**ına koyayım ya? Arkana açayım açayım bir şey dedi adama.
Ee derim ben. Senin de arkanı açarım ha. Tamam mı?
Daha önce ben s**imin kafasını açarsın.
Vay ya. Ne diyorsun sen?
Neyse o kardeşim.
Seni seni <laughs> öyle bir s**eyim, emekleyerek s**eyim seni ha.
Sen öyle bir bütün Türkiye ayakta alkışlar a**ına koyayım.
<laughs> Yok artık. <laughs> Yok ya.
Hoşuna gitti değil mi? Hasan Kotov nerede lan? Oğlum sen ne geziyorsun lan orada?
Buradayım. Nereye gideyim? Ben bilmiyorum ki neredesiniz.
Bizim yanımıza niye gelmedin? Nova'dayız biz.
Sizi ne olmadı? Bakayım.
Allah göz vermiş gör diye.
Abi.
Kulak vermiş duy diye. Buna akıl vermemiş kullansın diye.
Hmm. Doğru söyledin ama ha. Ya ben gelirim ya. Seni s**ke gelirim. Dur. E, e, mazotu alalım inşallah. Çünkü büyük arabayla geliyorum senin yanına.
Canavar kamyon.
Aynen.
Şedap Hasan.
Hasan seni.
Bana mı diyor la o? Bana mı diyor lan terbiyesiz?
Lan lan. Lan Levent abi dedi bak ha. <laughs>
<laughs>
Utanmıyor musun lan sen kocaman adam öyle demiyor? Terbiyesiz sen.
Yok ben sana demedim kanki. Bak şimdi sen şimdi böyle ee, iyice s**tir koydum mu boynuzcusu bir sus.
Kes lan.
<laughs>
Dedin işte, ben duydum, kulaklarımla duydum. Teneke.
Hasan'a bak, Hasan bize de kaydı ya lan.
Abi bana kayacak.
Sana öyle kayacağım ki dibine kadar kayacağım sana.
Anca merdivenden kayarsın.
Lan gemi nerede koydum bu gemisini de s**eyim, Hakan'ı da s**eyim ayrı.
Tövbe yarabbi.
Evet hoşuna gitmedi mi? Tamam bütün sokmayacağım yarısını sadece hadi.
<laughs>
Acımaz.
Sen onu önce içine kaçmış şeyi bir içinden çıkart da.
Onu bir görsen aşık olursun tamam mı?
Göremiyorum işte, mevzu orada koyayım, içine kaçmış.
Aç ağzını emin göreceksin.
Açtım, getir hadi.
E bile olmaz işte.
Sınır ihlali olur Bulgaristan'da ya.
Hasan arada bizi de kırdı ya lan.
Kıllı haberi yok onun abi.
Ya Hakan.
Nereye gittin lan?
Aha. İnternet gitti kanka.
İyi.
Hadi benim s**im ağzında olsun. Hadi bakalım.
Hayda.
<laughs>
Kanki Hasan Kotovoğlu'na gitsin, biz deveyle gidelim. Belki fişek buluruz bir yerde. Arada çalıştırırsın.
Tamam.
Lan lan.
<laughs>
Hasan Kotov seni patlatacağım lan.
Nasıl oğlum ama?
Hasan Kotov sana ecel olacağım, ecel.
<laughs>
<laughs> Bizimkilere bak nasıl geziyorlar.
Gel lan buraya.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Lan.
Hadi bakalım. Ne oldu Hasan Kotov?
Ne yaptın canım benim? Yapma.
Şimdi canım mı oldu?
Yapma.
He?
Yapma. Hadi gidelim.
Vallahi geliyor bak önde.
Kasıyor araba, araba, araba.
Dur bakayım eve mi gidiyor? Dur dur buraya geliyor kanka. Eve mi aldı? Aynen eve aldı. Ben de vurdum et.
Bir baygın.
Dal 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 dal.
Help!
Bak nerede ya? Bak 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 bak.
Watch out!
Ay süper. Vallahi bitir abi.
Adamını tutuyor.
İki kişi burada.
Diğeri nerede?
Yukarıda ikisi de.
Yak abi yak.
La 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 la.
Cehenneme çevir.
Temiz burası.
Tamamdır.
Bravo. Maşallah maşallah maşallah.
Ay. Bas.
Yetenek senin kanında var. Helal olsun.
Bir de bu bıçağı aldım.
Kodumunun devesi seni.
Ne oluyor lan?
Uzun zıplayacağı yerde olduğu yerde zıpladı.
Aha apaçık adamlar.
Evet.
Biri kulübede.
Marked a location.
Dur abi.
Help!
Aha.
Ananı satayım. Neyse ben kendim tutuyorum.
Tutma kendini, bırak bırak ben kaldırırım. Harcama.
Nerede? Adamlar nerede?
O üç kişi, dört kişiler lan. Drop'a bakıyorlar.
Oha dört kişi birden köpekler.
Kaskım yok, canım da yok.
Marked an airdrop.
Ora var, ora, ora. Orada bir kişi var.
Aa, A V M ile ben oradan vurdu.
Cacığı.
Aha araba geldi onlara.
Gelsin onun basayım gelsin.
Burası baygın.
Marked a location.
Deve çağırdı da var ya.
mister Hüseyin, evet evet evet. Bunların hepsi aynı.
Lan deveye bindi gidiyor lan adam.
Evet. Yelek sıfır.
Headshot bir tane de body.
Araba alan geliyor la.
Cover'dayım.
Tamam çıkalım buradan.
Bakalım kanka. Zirvede bırakalım yeter.
Kan gelecek mi?
Hasan arabayı al burada.
Bitireyim dedim ya.
Evet evet evet.
Levent abi al Hasan.
Alıyor.
Hasan Kotov hadi lan.
Geliyorum baba dur.
Lan gel nereye gidiyorsun?
Sen görmüyor musun dört numara?
La! Bas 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 Hasan Kotov bas.
Ha önümüzde araba. Kaan.
Watch out!
Şu an çıktı oraya.
Dalıyorum.
Çıktı çıktı sağa doğru gitti. Ha burada.
Bas Kotov bas.
Durma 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 durma.
Yok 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 M G M G M G M G.
Vuramadım. Vuramadım vuramadım.
Şuraya alacağım. İçeri gir, içeri gir. İçeri gir. Diğer, diğer alana gideceğiz. Abi destek lazım.
Kotov alana git alana. Geliyoruz.
A** peşimizde çocukları.
Of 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 of. Ne yaptın lan? Ananı satayım nasıl kasıyor?
Çıkarırım adaleti, yakarım adaleti.
Gitme gitme. Önümüz dolu, gitme gitme.
Ananı s**eyim, yanısı da dolu. Dur ben eski mekanımı alacağım. Aha da burası.
Ne?
Burası da doluysa
Marked a location. Help!
Ay.
Araba geliyor.
gelsin.
Lan Kotov, lan Kotov.
Vallahi ağaca çarptım baba.
Lan kullanmayı bilmiyorsan kullanma şu arabayı.
Ya tepeye gelmiş Hakan.
Sana bir şey diyeyim mi? Adam bana tek attı. Arkamda aynı, aynı anda sıktı. Oğlum neden?
Anasını s**eyim ya. Ulan her yerde adam mı olur ya?
Daha yeni geldik ya. Az erken gelsek bunları karşılardık ya. Ayrı düştük, iyi olmadı.
<laughs>
Skorlara bak, üç iki bir sıfır.
Evet.
<laughs> Ah sen Koto herhalde ya.
Sıfır kim? Kotov oyunu bırak.
Tamam.
<laughs>
Bunun nebesinden çikolata döküp yalayayım ben.
Ya çok komik değil mi?
Hasan inşallah kaynananın yediğini yersin Hasan.
Kaynanamın senin ağzına ver şeyi, tamam mı?
Kaynananın yediğini ye.
Bir git lan pezevenk.
Abin var mı senden büyük?
Evet var.
Peki sen abine hiç küfür ediyor musun? Bana ne küfür ediyorsun kardeş?
Çünkü e, Hakan'ı getirmiyorsun Bulgaristan'a, ona kakayım parmağı.
<laughs> Ben ne diyorum?
Ha?
Ne diyor?
<laughs>
Lan Hasan Kotov.
Onu erkekliğini eline vereceğim ben. Dur.
Anca, anca elini s**sin sen.
Hasan Kotov Bulgaristan'a füze attırtırma bak bize Türkiye'den.
Sen gelemezsin ki. Hakan da gelemez. Hiçbiriniz gelemezsiniz.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Vallahi gelirim. Vallahi gelirim.
Evet gelemez.
Vallahi gelirim.
Lan Avrupa Birliği'ne giriyoruz.
Vallahi gelemez.
Nasıl gelemeyiz?
Niye?
Avrupa Birliği'ne giriyoruz biz Türkiye.
Ne zaman?
Yakında.
Vallahi mı?
Tabii masaya oturmuşlar. Konuşmalar falan yapılıyor. Haberleri çıktı. Avrupa Birliği'ne giriyor.
Oo.
Hasan Kotov ben gelirim ben gelirim bak. Ciddi söylüyorum Hakan gelemez ben gelirim bak. Onu söyleyeyim sana.
Vallahi ama gel gel.
Vallahi gelirim. İş dolayısıyla gelirim oraya.
Sen Bulgaristan'a şeye mi geleceksin? İzne tatil mi yap?
Ya tüm Bulgaristan seni s**sin inşallah ya.
Ağzına kalktım bu ipnesi seni. Seni götünü
Münafık.
Sol sol sol
yardım.
Marked a location.
sol en sol en sol bak en sola.
Şurası.
Lan oğlum bıraksana beni aşağı.
Ananı dört bir yandan bana sıktı tamam mı?
Orası çocuğu.
Mi çocukları?
Abi a- koyacağım ya şimdi.
Sağ var, sol var, arkamda iki tane var. Bu nasıl oyun ya? Ben George'a gidiyorum ya bu sefer. Atlamayacağım Nova'ya a**ına koyayım.
Ya bilmediğimiz yere atlayınca ölüyoruz kodum yerinde ya.
La yok, iki kişi arkamdan yukarıdan sıkıyor, iki kişi aşağıdan sağdan soldan sıkıyor. Ben hangisine silah doğrultayım anasını satayım?
Hindistan'da orospu çocuğu seni bulacağım. İnşallah ben karşı karşıya geliriz.
No Omar.
Omar.
Kodumun Arapları isim yazmasını bilmiyorlar.
Arap. Mısır. Mısırlı.
Alanı da oraya verdi. İş işareti ne kaldırmıyor?
Şey söyleyeyim mi? Şey söyleyeyim mi? Arap sunucusuna denk geldik.
Gerek yok işarete ya, var mı?
Yani Hasan şu an orada a**ım, yolu bulamaz.
Hasan da onlardan zaten.
<laughs>
Hasan da onlardan da. Sıkıntı yok. Adamları tanıyorlar.
Kimlerdenim be?
Araplardan.
Yo be, yo be.
Aha Hasan'ı da şeyini doğradılar.
Mutlu musun kanka?
Yok galiba kanki sen.
Hakan sana benim deveyi verirsem kullanabilecek misin onu?
<laughs>
Ya iki kelimeyi bir araya getiremez amına koyayım.
<laughs>
Bana ettiği kelimelere bak ya.
Benim deveyi sürebilecek mi kanka ağzından?
Evet Hasan.
<laughs> <laughs>
Levent abinin de hoşuna gitti. Hasan Kotov geliyordu.
Teşekkür.
Ben varım da.
Hasan gelene kadar.
Ya beni bek.
Yolda vurdular a**ına koyayım.
<laughs> Ya da Hasar'ı da kaldırıp beraber gidelim.
Ya
Yok yok yok. Onlar bize gelecek.
Aa, yumruk attı. Geliriz oraya şimdi.
Hasan Kotov da aynı şey gibi, bot gibi ya. Geldi lak diye öldü adamın önünde ya.
Teşekkür ederim. Sen sen nasıl öldün?
Allah Allah. Burayı burayı.
Etkinlik mi?
Aynen. Çocukları. Geliyorsunuz mu? Üç kişilerdi zaten.
Geliyoruz, yoldayız.
Hasan Kotov.
Canım geliyorum.
Gel buraya gel.
Orada.
Lan gitsene.
Ya ya.
Çıkın lan o çocuklar.
Ben oraya bırak, sen kaç.
Burayı mı bırakayım seni?
Bence siz arabayla basın. Hasan kaldırmaya gitsin.
Kodumun delisi.
Of mükemmel.
Dikkat edin ha. Tek değildi. Abi pikle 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 pikle.
Benim şeyi almış.
Tamam.
Pikliyor pikliyor. Hadi hadi.
Ya yedi o.
Bomba bomba bomba. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Biraz daha Başka yok bombam.
Hakan geldim sana.
Lan orada kal, geri git.
Dedi ya, gidecek adam ya.
Çık lan.
Şimdi basabiliriz herhalde. Ka birkaç tane baygın mı var?
Daha size geliyor, size geliyor, size geliyor, size geliyor, size geliyorlar. Şurada şurada adam şurada.
Marked a location.
Tepedeydi la. Tüh.
Şurada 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 şurada. Evet abi gelirsen alırız.
Geliyorum. Anam aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Allah senin belanı versin. Bekle, acele etme, geliyorum. Acele acele acele.
Canı bir. Çok vurdum. Adam a**ına göz göre göre çekti beni ya. Hasan git kaldırmaya. <laughs> A**ına koyayım be. Abi sen git bari.
O merdivende, önündeki merdivende.
Al arabayı git abi kaldırmaya, boş ver. Sağdan git. Sağ aynen.
Araba giderse.
Aynen. Tepe arkasından.
Ya anasını satayım ya. Adamın elinde barrel varmış ya.
Ha, işaretledim abi, oraya doğru git dümdüz. Sağdan. Tamam.
Oo.
Kodum şekilsizler. Tek başıma giriyorum yine rushlamıyorlar koyayım. Hepsi Hasan Kotov yüzünden. Deveyi dümdüz sürüyor a**ına koyayım.
Beni adamların ortasına bırak şimdi gel deveye gel suçlu gö koydum.
Bırak kaç dedim a**ına koyayım. Sen adamların üstüne dümdüz sürdün, bayıldım bir daha a**ına koyayım.
Ben o zaman sürüp sen ne zıplamadın devenin üstünden çıkmadın göklere.
Ananı s**eyim, araç var.
<laughs>
Bir kişi Hakan help me.
Görmüyorum.
Şurada arkadan vur onu.
Uzi var zaten. Uzi var. Vuramam bunu oradan. Silah alacağım drop'tan bekle.
Vallahi vurursun ya. Bomba geliyor ananı koyayım. Ey bak sen.
Bana...
Sana mı sıkıyor?
Oha oha.
Göremiyorum bak, görüşüm yok ha. Sis atıyor bir de bezevenk.
Nerede adam nerede?
Bir can.
Adam nerede adam?
Evin içinde. Nereye çıktı lan bu?
Gör düşme. La gel gel dışarı çık sen, dışarı çık.
Alttaymış o çocuğu.
Dur bomba atıyorum dur.
At at altta şurada şeyde küçük odada altta.
Tamam dur. O oradan çıkamaz. Ne yapıyor la bu salak?
Ne oldu lan musakka?
Hı.
Koyayım mı dardele? Ben kalk seni bir daha bayacağım.
Çıkamadı oradan, çıkamadı. Molotof attım ya.
<laughs> Oo, bütün marketi boşaltmış ergonomik mergonomik çocuğu seni.
<laughs> altı x var mı?
Var var aldım.
Kasa anahtarı diyor.
Aa tamam abi sen malzemeyi bulmuşsun, hadi gidelim.
Kasa nerede?
Tepede.
Haritanda gözükecek.
Ha bot geldi.
Kare şeklinde değil mi?
Adam önünüzde tam solda.
Aha, aha solu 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 solu.
iki yüz on yönü.
He gördüm gördüm. Sen devam et.
Tek kişi.
Görmedim.
Bot da bot. Ha, araba araba
Sağımızda
Araba araba.
araba.
araç.
Bas. Alttan gideyim.
Düştü düştü.
Akrep. Sabret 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 sabret.
Biri kaldı son. Son beni finish diyor. Oğlum ağaçta. Bir molotof. Beni finish dedi. Ölüm ne?
Ya kodum arabası ölünü birini s**tim ben. Ananı babanı s**tim, ananı avradını s**tim. Doğru s**tim.
Tamam bitti bitti. Yo bitti.
Ya a** kodum arabası ya. Nasıl patlamadı ya?
Finish'te abi sağındakini.
Dur abi can basacağım. Hadi lan hadi lan hadi lan.
Tamam onlar yedi, canları bir zaten. Bombam varsa bomba at abi. üç saniyelik bomba işini görür. Soldan kaçacak. Araba arkasında. Aldın aldın.
Ananı avradını ya. Ne kadar çok vurdum ya.
Yok artık.
Oğlum biz ben bunları iki şarjör mermi boşalttım ya. YouTube'a hack. Ha kodumun oğlu sen kimsin lan?